Ediliyor. O noktaya gideceğiz. Gülbenli bizi o noktada bekliyor. Restorasyon çalışmalarına dair bilgileri paylaşacak.
Evet Fatih Çimen, bir tarih daha ayağa kaldırılıyor. Restorasyon çalışmaları devam ediyor. Osmanlı dönemine ait dört yüz yılı aşkın süredir ibadet veren ibadethane e, Hatuniye Camii artık bugünümüzde, bugünlerde restorasyon çalışmalarında sonlara gelindi. E, yanımızda da İzmir Vakıflar Bölge Müdürü Muzaffer Ataseven var. Çok güzel bir cami gördüğümüz cami, Hatuniye Camisi. Bir tüccarın eşi için döneminde yaptırdığı bir cami. Şu anda da restorasyonu yapılıyor. Neler söyleyebilirsiniz?
Efendim camimiz on yedinci yüzyılda Hacı Hüseyin Ağa'nın eşi adına yaptırdığı Tayyibe Hanım ve Hatuniye Camisi olarak geçmektedir. Bölgemiz üçüncü derece sit alanıdır. Camimiz de birinci grup tescilli bir eserdir. Osmanlı mimarisinin özelliklerini görüyoruz. Efendim, e, barok sanatından etkilenmiş, bitkisel motiflerle süslenmiştir. Camimiz işte iki bin yirminin Eylül ayında restorasyona alınmıştır ve takriben bir yıl içerisinde bitirmeyi planlıyoruz.
E, depremden de etkilenmişti herhalde. Onun da herhalde güçlendirmeleri yapılıyor.
Evet, bu camimizde depremden etkilenen camiler arasındadır. Tabii sadece bu cami değil, diğer camiler de var. Ee, tabii hemen sıva raspaları yapıldı camimizin ve şu anda iş ve işlemleri hızlı bir şekilde yapılmaktadır.
Kolaylıklar diliyoruz biz de şimdi. Evet, Hatuniye Camii'ndeydik. Restoran, restorasyon çalışmaları hızla devam ediyor. Deprem güçlendirilmesi de yapılıyor diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım.